Günaydın.
Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Biz kalktık, kahvaltımızı yaptık.
Kahvaltımızı yaptık, yedik.
Süvari kahvemizi içiyoruz. Ee, ama e, şimdi kanalın böyle halinizi hatırınızı sormadan Elis'in söylemek istediği bir şey var, bir mesajı var birine buradan.
Evet.
Söyleyelim mi?
Söyleyelim.
Gel kulağına.
<laughs>
Hadi. Hadi söyle.
Sevgi teyzeciğim, seni çok seviyorum, öpüyorum.
Ee, hemen dediğim gibi halinizi hatırınızı sormadan söyleyeyim. Sevgili takipçim Sevgi Hanım'a buradan ben de selamlarımı, sevgilerimi göndereyim. Ee, Elis'i çok seviyor. Her yorumunda muhakkak Elis var. Ee, o yüzden ben de ona bir söz vermiştim. Bir vlogumda Elis'le sana selam göndereceğim diye. Ee, Elis de Sevgi teyzesine sevgisini söyledi. Ee, biz çok iyiyiz arkadaşlar. Yine güne enerjik başladık çok şükür Allah'a. İnşallah sizler de çok iyisinizdir. Mutlu, huzurlu, sağlıklı bir gün geçiriyorsunuzdur.
Ee?
Biz çoktan kalktık, kahvaltılarımızı yaptık.
Bulduk.
Babamızı dışarı gönderdik, değil mi?
Ba- evet, babamızı dışarı gönderdik.
Evet. Ee, Armağan şeye gitti arkadaşlar. Kayınpederim benim böyle e, emekli bir arkadaşıyla ufak bir tane dükkanı var böyle. Marangozhane gibi. Orada böyle mutfak dolapları falan yapıyorlar işte çevreye, eşe, dosta falan. Ee, onların dükkana gitti. Dedi bir bakayım ne yapıyor babalar falan diye. Oraya gitti. Biz de işte Elis Toş Hanım'la kaldık evde. Dedik e, Armağan'la beraber kahve yapmıştım. O kahvesini bitirdi çıktı da ben daha anca içebiliyorum. Benim kahvelerim hep soğumaya mahkum yani. Değil mi?
Ay, anne, benim, ben de babayla dolap yapacağım, tamam mı?
Efendim? Tamam anneciğim, gelince söyleyelim. Tamam mı?
Tamam.
Ee, bu arada babasının Elis'e bir sürprizi var.
Sürpriz mi?
Evet, evden çıkarken ne dedi baba? Eğer uslu durursan, anneyi üzmezsen hafta sonu seni nereye götürecek baba?
Denize.
Evet. İşte Elis uslu durursa babası bizi hafta sonu denize götürecek. Uslu durmazsa artık gitmeyeceğiz. Anne sözü dinlemesi lazım çünkü.
Evet.
Öyle işte arkadaşlar, sizin gününüz nasıl geçti? Dünkü vlogumu beğendiniz mi? Dün e, ne yaptık? Patlıcan musakka tarzı bir şey yaptık. Pişi yaptık. Foşur foşur banyo temizledik. Bugün e, ütülerim var. Geçenki iki makina duruyor. İki çamaşır, iki makine çamaşır yıkamıştım. O duruyor. Onları yapmam lazım ama yapar mıyım bilmiyorum. Bugün de hiç esmiyor hava. Acayip sıcak. Belki yapmayabilirim. Ne yapacağımı da hiç bilmiyorum aslında bugün var ya.
Anne,
Akşam böyle Armağan bizi bir yere çıkarır belki. Efendim anneciğim.
ben su içip hemen geliyorum.
Tamam, sen su iç hemen gel. Tamam mı?
Ama ben bardağı alamıyorum.
Alabilirsin. Şişeni al anneciğim.
Ama şişe.
Şişemle dolduramam ben.
Tamam ben açarım, sen getir şişeni.
Ben açabiliyorum.
Peki. Su çok içiyor arkadaşlar Elis. E, lafı yeri <laughs> gelmişken hemen söyleyeyim. Su içmeyi çok seviyor. Bütün gün su dolduruyoruz sürekli. Bir de şey, kendi doldurduğu için artık damacanadan muhtemelen ondan çok seviyor.
Anne!
Annem.
Ben artık bunu açabiliyorum.
Bravo sana. Hadi doldur bakalım kendini. Sonra getir kapatalım.
Ben kapatacağım.
İşte dediğim gibi bugün ne yapacağımı bilmiyorum. Elis'e bir banyo yaptırmam gerekiyor. Her gün yapıyoruz zaten de her gün çekmiyorum banyoyu. Bugün çekerim herhalde, bilmiyorum. Ona bir banyo yaptıralım. Bıcı bıcı yapsın hanımefendi. Havada zaten sıcak, biraz da bırakırım oynar içinde. Suyun içinde. Ondan sonra ne yaparız bilmiyorum ya. Akşam yemeği düşünelim birazcık. Akşam yemeğine ne yapacağız? Dediğim gibi akşam belki Armağan bizi bir yerlere çıkartabilir. Ee, nereye çıkartır onu da bilmiyorum. Az gidebiliriz, belki gidemeyiz, onu da bilmiyorum. Bir sormak lazım. <laughs> Tamam anneciğim yeter. Bir damacana su içtin yeter tonton. Öyle işte arkadaşlar, bakalım. Önce bir Elis'i yıkayalım, sonra neler yapacağımıza karar veririz. Elis Toş Hanım'ın bıcı bıcı keyfi, bıcı bıcı. Ne yapıyorsun fındık kurdu? <laughs> Yeni bir bıcı bıcı macerası. Çok mu seviyorsun sen suyu?
Anne. Anne.
Efendim?
Ben bugün çiçekleri suyla kırlara getiriyorum.
Kırlara mı gidiyorsun bugün?
Evet, çiçeklerle kırlara gidiyorum.
Çiçeklerle kırlara gidiyorsun.
Evet.
Peki ne yapacaksın çiçeklerle kırlarda?
Ee, bahçe, bahçelerden ee, halı toplayacağım. Halı.
Hayal gücüne hayranım Elo. Sen dün kimle konuştun?
Nerede?
Anneanneyle mi?
Evet.
Ne yapıyormuş anneanne?
Annem bize bugün ee, tarif yemeği yapıyor.
Tarif yemeği peki. Anneanne sana köye gel mi dedi?
Evet. Köye gel dedi.
Çiçekleri sula dedi değil mi?
Evet.
Gidecek misin?
Gideceğim. Oynayayım biraz da ondan sonra anneanneye giderim.
Tamam. Özledin mi anneanneni?
Özledim.
Ne kadar?
Çok.
Ne kadar çok.
Çok.
<laughs> Anneanne de seni özlemişti.
Şu küçük de
Hadi güzel güzel banyonu yap, tamam mı?
Tamam.
Ayağa kalkmak yok. <laughs>
Oo!
<laughs> Sürpriz sonlu oldu Elis gerçekten.
<laughs>
Ne yapıyorsun balık?
Böyle yapıyorum.
<laughs> Düşersin anneciğim, yapma.
Düşmem anne, kayıyorum.
Tamam. Ayağa kalkmak yok. Şampuanlara dokunmak da yok. Tamam mı?
Anne, onlar zaten şampuan ciddi bir puan puan. Benim puan puanları var var.
Ay, çok şımardım, ben gidiyorum. Bay bay.
Gitme anne.
Gidiyorum, işlerim var, hadi bay bay.
Neden?
Elistoş gördüğünüz gibi suyun içinde su kuşu resmen ya. Su delisi yani. Acayip seviyor suyu, havuz, deniz fark etmez. Su olsun yeter. Bir kaşık su <laughs> olsun. Elis'i bırak takılsın. Ee, Elis sudayken şu ütüleri hemen bitireyim dedim. Bir an önce ütülere başlayayım, bitireyim. Vallahi ev işinden bıktım ben ya. Armağan geldi bu arada. O Elis'in yanında şimdi. Onu biraz oynatır. Bu ütüden mütüden yemin ederim artık gına geldi. Ev işi yapmaktan gına geldi ya. Gerçekten. Ev işi yapmaktan nefret eden bence bir tek ben değilimdir. Yalnız olduğumu düşünmüyorum bu konuda. Yemeği bitmiyor, ütüsü bitmiyor, çamaşırı bitmiyor. Temizliği hiç bitmiyor zaten. Vallahi bıktım. Ay, oturarak yapıyorum da oturarak ütü yapmak da çok zor. Yatak odasında geçecek pek alan yok benim, biliyorsunuz. O yüzden oturarak ütü yapmak da çok zor, artık olduğu kadar çok önemsemiyorum. Zaten giy, akşam gel, yıka, giy, akşam gel, çıkar, yıka. Başka hiçbir şey olmuyor evde. Terliyoruz da. Bakalım. Bir an önce yapayım, bitireyim de. Akşama ne yemek yapacağımı düşünüyorum ben bir de ya. Her gün ayrı yemek düşünmekten de gına geldi. Şunu bir an önce yapayım, bitireyim. Belki dışarı çıkarız. Belki yemek yaparım. Artık bilmiyorum. Bakacağız. Ben ütülerimi yapıp geliyorum arkadaşlar.
Uykular.
İyi kolay.
Allah rahatlık versin.
Allah rahatlık versin anne.
Hı, aferin kızıma benim. Elis banyo yaptım, yatırdım. Elis kalktı ve e, biz Elis uyurken bir plan yaptık. Küçücük bir plan. Madem babamız evde, madem işsiziz bunu biraz değerlendirelim dedik. E, bu akşam yemeği evde yemeyeceğiz. Daha doğrusu bu akşam yemek değil, daha farklı bir şey yapacağız. Gözleme yapacağım kızlar şimdi. Ee, bizim Bornova'da Aşık Veysel Rekreasyon Alanı var. Daha önceki vloglarımdan gördü, görmüşsünüzdür orayı izlediyseniz eğer. Gitmiştik. E, termosa çay yapacağım. Patatesli gözleme yapacağım. Bunların hepsini alacağız. Aşık Veysel'e gideceğiz. Aşık Veysel bize yürüyüş mesafesiyle on on beş dakika ama bunları falan taşıyacağımız için arabayla gidip geleceğiz. Akşam yemeğimizi orada yiyeceğiz. Serin serin böyle. Ee, hem Elis oynamış olacak hem biz keyif yapmış olacağız. O yüzden şimdi patatesleri koydum. E, haşlansın diye. Onlar haşlanıyor. Onlar haşlanırken de ben hemen hamurumu yoğuracağım. E, hamurda un, tuz, su. Başka hiçbir şey yok gözlemenin hamurunda. Bu kadar. Onları yapacağız. Hepsini hazırladıktan sonra Aşık Veysel'e geçeceğiz. Çayımızı falan da koyarız. Öyle işte. Güzel bir akşam gene bizi bekliyor. Bir an önce hamurumu yoğurayım. Gözlemelerimi. E, hamurum dinlenecek daha doğrusu çünkü biraz patateslerimin soğuması lazım. E, onlar olurken de çayımı demler termosa koyarım. Hadi bakalım kolları sıvayalım. Belki siz de gözleme yaparsınız. Hep beraber yeriz akşama. Hazır olun.
Gözlemenin içini falan hazırladım. Şimdi hamurları da böyle ne denir ona? Böldüm. <laughs> Eşit parçalara böldüm, yuvarladım. Ee, ben gözlemeleri yapacağım. Armağan kızartacak. Sacı da koydum şimdi tavaya. O ısınırken ben hemen açmaya başlayayım. İzleyin.
İzleyin beni, görün bakalım.
<laughs> Evet, Elis de burada şu an kendi yemek masasında resim yapıyor.
Ben resim yapacağım bakalım. Evet.
Isınacak aşkım hadi.
Babacığım.
Efendim kızım?
Hadi gel de çok şey yapalım. Dur. Ben bunu nasıl yapıyorum anne?
Ne yapıyorsun anneciğim?
Dur.
Efendim babacığım?
Resim yapalım. Şey çizelim hadi.
Tamam babacığım.
Yakşı.
Kavga mı var?
Yok da köpekler oynuyor.
Kız kavga var. Bayağı büyük galiba.
Çocuk düşmüş.
Çocuk mu düşmüş?
Balkondan çocuk düşmüş.
Ay, kaçıncı kat?
Katını bilmiyorlar galiba.
Neredeki apartman?
Bu Cumhur yatıyor ya.
Evet.
Onun karşısındaki apartmanda. İnşallah bir şey yok.
Küçük çocuk mu?
Küçük çocuk. Tam o sırada araba geçiyormuş. İnsanlar araba çarptı demiş, sanmış da şey hani arabayı durdurmuşlar hastaneye götürsünler diye.
Ne olmuş ona?
Ay hangi çocuk acaba ya?
Küçük çocuğa ne olmuş babacığım?
Düşmüş babacığım.
Ya çocuğun bacağı acırsa?
Ay kaçıncı kattan düştü acaba?
Hı?
Ay bütün moralim bozuldu ha.
İçeri kapatıyorum.
<laughs>
Kapat kaynamasın. İnşallah bir şey yoktur ya.
İnşallah.
Babacığım, gelsene çok şey yapalım.
Tamam sen yap babacığım, ben şimdi anneye yardım ediyorum.
Ben de sana yardım ediyorum.
Tamam sen resmini yap.
Ay Allah vermese bari inşallah iyidir ya.
Evet.
Üf.
Küçük çocuğun olmuş anne.
Düşmüş ufak olmuş anneciğim.
<gasps> Ya bacağı acırsa?
İnşallah acımaz. Sen dua edersen acımaz anneciğim. Dua et kardeş iyileşsin, tamam mı?
Ama o benim kardeşim.
Bir tane tabak verir misin aşkım ona?
Şey düzlerden mi?
Hmm.
İstiyorsan sen al, benim ellerim şimdi üstünde küçükler var.
Seni de yapacağım. Babacığım, dokuşu yapalım mı?
Hmm.
Neyi yapayım?
Ali abi. Kaçıncı kattan düşmüş be? Kaçıncı kattan düşmüş? Birinci. Hadi be.
Ne olmuş?
Allah Allah yardımcıları olsun. Evet. Kulağından kan gelmiş çocuğun.
Hadi canım. Ay.
Birinci kattan düşmüş.
Kullan
Ay Allah verme yarabbim ya.
Kulağından kan mı gelmiş?
Evet babacığım. Bak bir daha sakın balkona çıkmıyorsun, tamam mı?
Tamam. Ne düşersem?
Allah korusun anneciğim.
Ama çocuk düştü. Düştü.
Balkona çıkmış düşmüş, evet anneciğim. Sen çıkma, tamam mı?
Tamam. Ama ben balkondan hiç düşmem.
Tamam. Allah göstermesin olur.
Ay, kan ihtiyaçları falan var mıydı acaba insanların şu an?
Duvar yine eskisi gibi oldu biraz.
Şey, önünü kestikleri araba mı almış götürmüş çocuk?
Bilmiyorum.
Az önce kavga var diye çıktık biz. Ee, bizim sokağın hemen yan sokağında bir çocuk. Birinci kattan aşağı düşmüş çocuk, kaç yaşında bilmiyoruz ama kulağından kan gelmiş. Ve bayağı elim ayağım boşaldı şu an. Hani şey, ne derler ona?
Evet.
Yani insanın aklına kendi evladı geliyor. İnşallah bir şeyi yoktur. İnşallah iyidir yani. Ne diyeceğimi de şaşırdım. Allah yardımcıları olsun, başka diyecek bir şey yok. Sizler de dua edin, inşallah çocuk iyi olsun. Kaç yaşında, kim, kimin çocuğu bilmiyorum ama yani kim olursa olsun ortadaki bir çocuk. İnşallah iyidir ya da iyileşir. Lütfen siz de çocuklarınızı camlardan, balkonlardan uzak tutun. Yanınızda, yanınızda tutun. Yani gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum şu an.
Biz şimdi arabaya bindik. Sokakta Neva ile Ülke abla vardı. Onları da aldık. Ee, çocuğun düştüğü yeri gördüm. İçim parçalandı. Benzetmek gibi olmasın, Elis'ten küçükmüş biraz daha. Ba- hala böyle konuşamıyorum. Bayağı etkisinde kaldım çünkü. İnşallah iyidir. Rabbim anasına babasına bağışlasın inşallah. Şimdi işte Ülke ablayı bekliyoruz. O gelince gideceğiz. Su falan alacak kahveden. O gelince de geçeceğiz Aşık Veysel'e. Öyle işte.
Ge-
Moralim çok düştü.
Geçeceğiz mi?
Geçeceğiz anne. Aşık Veysel'e. Aynen öyle. Aşık Veysel'e geldik arkadaşlar. Ülke abla burada, Neva burada. Böyle küçücük soframızı da kurduk. Gözlemelerimi de göstereyim de. <laughs> Buraya geldik. Aynen öyle. Etrafı da göstereyim size. Biz birazcık yiyelim. Sonra çekmeye devam ederim. Acıktınız mı?
Acıktık. Acıktık.
<laughs> Afiyet olsun. Hadi güzel güzel yiyin. Gözlemelerimizi yedik arkadaşlar. Şimdi artık muhabbet ediyoruz. Çocuklar toplarıyla oynuyorlar. Bir yandan arada telefon bakıyorlar. Bir yandan toplarıyla oynuyorlar. Burası güzel, serin ama hala kendime gelmiş değilim. Ee, Ülke abla tam sokaktan geçmeden otuz kırk saniye önce olay oluyor. Allah'tan yanında Neva varmış. Onlar geçerken düşse Neva da büyük bir travmada olurmuş yani. Oh, öyle işte. Hala böyle aklım çocukta, iki yaşlarında falanmış düşen çocuk. Sanırım annesinin kucağından düşmüş balkonda, tam da emin değilim ama duyumlar öyle yani, şimdiki söylentiler öyle. Bakalım ne olacak bilmiyorum. İnşallah çocuğun durumu iyidir, sağdır, sağlıklıdır.
Abla gazozu içmiyorlarsa ben içeyim mi?
İnşallah iyileşir. Yani ne diyeyim bilemiyorum. <clears throat> Zor bir durum. Allah annesine babasına sabır versin. İnşallah da bir şey olmaz. Böyle etrafı hemen göstereyim. Yukarısı Atatürk Mahallesi arkadaşlar, ışıkların olduğu yerler. Buraya daha önce göstermiştim size ama gündüz gelmiştik uçurtma uçururken. Yukarıya doğru bayağı büyük bir alan burası. İşte top sahaları var, tenis sahası var, parklar var, yürüyüş yerleri var. Şöyle şu tarafı da göstereyim. Bu taraf çok karanlık çıkıyor, çok ışık yok çünkü. Böyle güzel bir yer, serin de. Eğer İzmir'de olanlar varsa çıksın çıksın gelsin.
Biz eve geldik arkadaşlar. Elis'i falan yatırdım. Eşyaları yerine koydum. Yani daha doğrusu eşyaları açmadım. Sadece mutfağa koydum. Ee, biz arabadan indiğimizde çocuğun düştüğü apartmanın önünde böyle birkaç kişi vardı. Çocuğun durumunu sorduk. Kritikmiş arkadaşlar çocuğun durumu. iki yaşında bir çocuk. Ee, biz mahalleye girdiğimizde ülke ablalarını daha önceki geçmiş vloglarda söylemiştim. Mahallenin köşesinde tam kahveleri var. Onun orada biraz oturduk. Ee, işte o sırada olay yeri inceleme falan geldi gitti. Ee, sanırım şey diye araştırılıyor. Çocuğun e, düşerkenki mesafesine, işte çocuğun nereye düştüğüne falan bakılacakmış. E, atılma da olabilir deniyor. Bilmiyorum. Öyleyse de Allah herkesi ıslah etsin. Yani kimsenin, herkesin günahı kendi boynuna. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Ee, ama ortadaki bir çocuk, bir can. Ya ben çocuklara zaten hiç kıyamıyorum. Ee, kaldı ki düşmanımın çocuğu dahi olsa asla başına böyle bir şey gelsin istemem. Rabbim kimseyi zaten evlat acısıyla sınamasın. Ee, yaşayan bilir sadece onu, bizler bilemeyiz. Ama çok büyük bir acı. Yani her şeyle sınanabilir. Belki bir insan birçok şeyi kaldırabilir ama e, evlat acısı çok başka bir şey. Allah yaşatmasın kimseye, düşmanım dahi olsa. E, o yüzden hala böyle kendimi toparlayabilmiş değilim açıkçası. Umarım Rabbim kurban olduğum annesine babasına bağışlar. Umarım daha bu dünyada yiyecek ekmeği vardır. İşte bakalım. İnşallah çocuk iyi olur diye dua edeceğiz. Dua etmekten başka bir şey gelmiyor çünkü elimizden. Dediğim gibi olay yeri inceleme falan geldi ama inşallah o tarz bir şey değildir. Yani altında farklı bir şey yoktur. Diyecek başka bir şey bulamıyorum yani. Lütfen çocuklarınızı camlardan, balkonlardan uzak tutun. Balkondayken, işte odada pencere açıkken yanında durun. Aman beş dakika tuvalete gideyim, aman beş dakika çay koyayım falan demeyin. Yani çay bile koymaya giderken çocuğunuzla gidin. Rica ediyorum sizden. Bunların geri dönüşü yok arkadaşlar. Yok yani, bir an, bir saniye bütün hayatınızı karartabilir. Lütfen çocuklarınızı yanınızdan ayırmayın. İki saniye gözünüzü üzerinizde, üzerinden ayırmayın. Allah herkesin evladını bağışlasın. Benim evladım da tabii.
Bugünlük vlogu böyle kapatacağım. Üzgünüm böyle bir vlog olduğu için. Çünkü tam vlog çekerken denk geldi. Ee, vlog çekerken denk gelmeseydi bugün hiç yüklemezdim. Ee, çünkü o modda değilim. Vlog çekerken denk geldiği için yüklemeye karar verdim. Ee, sizleri de üzdüğüm için kusura bakmayın. Eminim çünkü benim takipçilerim, yani sizler vicdanlı insanlarsınız. Görüyorum yorumlarınızdan bunu anlamak çok kolay. Merhameti olan, vicdanı olan insanların üzüleceğini biliyorum. Ee, lütfen sadece dua edin. Yani nerede varsa hasta çocuklara, zor durumda olan çocuklara, Rabbim bütün çocuklara yardım etsin. İnşallah bu küçük yavrumuza da şifa versin, ailesine bağışlasın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki vloga kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.